G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Huawei Nova on bir Pro ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, cihazımızı sizlere bu şekilde gösterelim dostlar. Ekranımız bu şekilde kırık. Görüntü yok maalesef. Göstereyim. Cihazımızın arka kapağı bize açık geldi arkadaşlar. Evet, bizim için <laughs> biraz kolay kaldı açıkçası. Ama kameraların, anakartını falan kontrol edeceğim. Çünkü kasanın bu köşesinde kırıklık var dostlar. Bu şekilde göstereyim. Evet, vidalarımızı sökerek onarımına başlıyoruz arkadaşlar. Maalesef mıknatıslı vidalar değil. Evet, üst kapağımızı böyle bırakalım. Batarya konnektörlerimizi çıkartalım dostlar. Anakartımıza da vida gelmiş. Okey. Araflex ekran konnektörlerimizi de çıkartıyoruz dostlar. Anakart üzerimizdeki vidalarımızı da boşa alıyoruz. Koaksiyel kablolarımızı söküyorum dostlar. Görmüş olduğunuz gibi anakartımızı boşa aldık. Anakartımızı köşeye bırakalım. Bunu biraz kastırarak çıkartacağım.
Bazen bu yapışkanlar arkadaşlar çok sert yapışıyor ve çıkartmak inanın çok zor oluyor. Biraz da metal çubuk yardımıyla rahatlıkla çıkarttım açıkçası. Bataryamızın köşesini düzelttik. Buradaki normal boya atması dostlar. Bataryamızı da köşeye bırakıyoruz. Buzzer'ımızı yerinden sökeceğiz. Buzzer'ımızı da konektörümüzü çıkarttıktan sonra boşalalım dostlar. Araflex'imizi de boşa alıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Parmak izi sensörümü de yerinden çıkartıyorum arkadaşlar. Sim tray'imi de buradan çıkartayım hızlıca. Evet. Şarj bordumu, araflex'imi, anakartımı, kameraları, buzzer'ı, ee, bataryayı, bütün her şeyi çıkarttım arkadaşlar. Koaksiyel kabloları da. Şimdi yeni ekrana montajını gerçekleştireceğim. Evet. Eski ekranımı köşeye koyuyorum. Yeni orijinal servis ekranımı kutusundan çıkartayım dostlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere Huawei Nova on bir Pro'nun orijinal servis ekranı dostlar. Hızlı bir şekilde etiketlerimizi sökelim üzerinden.
Evet dostlar, kontrol edeyim bir üstten doğru. Evet, bütün her şeyimizi söktük. Şimdi şarj board'umuzdan başlayalım arkadaşlar. Şarj board'umuzu da böyle köşeye bırakalım. <coughs> Parmak izi sensörümüzü yerleştiriyoruz yerine. Buzzer'ımı yerine oturtuyorum arkadaşlar. Okey. Biraz bekletiyorum arkadaşlar. Arı fleximizi yerine oturtturalım dostlar. Anakartımızı yerine oturtturalım. Anakart vidamızı da yerine oturtturduk. Evet, buradaki şimdi etiketimizi alalım. Ekran konektörümü yerine oturtturacağım.
Bataryamızı da yerine oturtuyoruz dostlar. Şimdi ne yapalım? Koaksiyel kablolarımızı bir yerine yerleştirelim. Şimdi hızlı hafiften doğru üstüne bastırıyorum ve koaksiyellerimiz oturuyor yerine dostlar. Aynı şekilde diğerine de uygulayacağım. Evet, batarya konnektörümü oturtturdum. Aynı şekilde diğer batarya konnektörümü de oturtturuyorum. Evet dostlar, bunların hepsini cımbızla <laughs> yerine takacağız. Mecbur, mıknatısımız tutmuyor çünkü. Yani vidalar mıknatıslı değil. Hatta diğer ince cımbızımı kullanmak istiyorum burada. En azından biraz daha seri olurum. Okey. Üst tarafımızın vidalarını takalım dostlar.
Evet dostlar, arka kapağımızı da yapıştırıyoruz. Çok ince bir şekilde silikonu sıkıyoruz. Ve arka kapağımızı yerine yapıştırıyoruz. Bir tozlarımızı alalım, temizleyelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere power tuşumuza basalım. Evet, beklenen görüntü geldi dostlar. Eski kırık ekranımızı da böyle bırakalım. Cihazımızın açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi sekiz basamamışız. İşlemimiz bitti dostlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.